Kader terapi. Kader. Yapacağın tek iş gözünü yumacaksın. Ya Rabbi kader senin kaderin. Ben de sana teslim oldum. At bana dayağı diyeceksin. Durmadan dayak yiyeceksin. Hep güleceksin. Dayak yiyeceksin, güleceksin. İtiraz yok. Dil ne bilir şekeri şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti, yediğin elmayı narı şu daldan mı sandın? Elmayı narı veren Allah, yoksa sen başkasından mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, bir hazinedir görünmez dibi. Allah güzeldir, güzellik onun tecellisi. Gördüğün şu güzellikleri, bu yeşillikleri başkasından mı sandın?